Mazhar Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Mazhar Bey, Rio Karnas olarak verilen hizmetlerinizi ve tercih edilme sebeplerinize geçeceğiz. Ancak öncelikle ben kısaca sizi tanımak istiyorum. Mazhar Yaman kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Şöyle söyleyeyim, üç yıldır Forum A V M'de bu sektörde devam ediyoruz.
Hı hı.
Bu Rio Karnas olarak dört veya beşinci ayımızdayız. Daha öncesinden teşekkürler.
Hayırlı olsun diye.
Daha öncesinden başka bir işletme olarak devam ediyorduk. Rio Karnas ailesine geçtik.
Hı hı. Evet.
Burada daha çok konser, etkinlik,
Hı hı. Canlı perform.
canlı performans, işte yemek, gündüzleri çay, kahvaltı, o tarz şeylere, etkinliklere önem gösteriyoruz, hizmet veriyoruz.
Hı hı. Hizmet veriyorsunuz. Hı hı.
Yani önceliğimiz müşterinin memnuniyeti tabii ki. Yani müşteri sabah memnun olursa akşam gelir.
Evet.
Akşam memnun kalırsa sabah kahvaltıya gelir. Bu tarz ilerliyoruz.
Evet. Evet. Yani sabah kahvaltıyla başlıyor diyebiliriz Rio Karnas.
Aynen.
Öğlen restoranda geçiyor, yemek servisi başlıyor.
Evet.
Akşam da alkollü ve alkolsüz içeceklerle, konser, canlı performans ya da farklı etkinliklerle seksen ve doksanlar gecesi olarak burada farklı etkinliklerle hizmet veriyorsunuz.
seksen doksanlar gecesi oluyor. Evet. Evet.
Peki bu hizmeti verirken dikkat etmiş olduğunuz kriterler nelerdir?
Ya, müşterinin bir kere bir şeyi beğenmedim demesine hani kesinlikle önem gösteriyor. Yani bunu beğenmedim.
Evet.
Bu bizde işte tadı çok kötü gelmiş. Böyle bir şeyler bizde olmaz.
Hı hı.
Hani uygun oldukça, elimizden geldikçe belki yanlış yapılmış olan bir şey vardır.
Evet.
Onu düzeltmeye çalışırız.
Hı hı. Evet.
Her zaman memnuniyet ön planda olması lazım.
yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle.
Yani, yani her zaman müşteri haklıdır potansiyelini biz de başka mekana gittiğimiz zaman müşteri olarak kendimizi gördüğümüz takdirde empati kurduğumuz zaman bu bizim için daha iyi.
Evet. Empati kuruyorsunuz.
Yani her zaman biz de müşteriyiz gözüyle bakmamız lazım.
Evet. Evet. Yani müşteri memnuniyeti için burada kullanılan malzemeler, kaliteli bir servis, çalışan personelin gerçekten bu işi biliyor ve profesyonel bir şekilde yapıyor olması, mekanın temizliği ve görüntüsü, düzeni bakımından böyle bir hizmette bunlara dikkat ediyor olabilirsiniz.
Bu şekilde. Evet. Tabii tabii. Yani bu yani müşteri ne kadar memnun kalırsa ertesi gün bir olur, iki olur, üçüncü arkadaşıyla gelir.
Kesinlikle haklısınız.
Yani biz hep bu şekilde devam edersek böyle devam, yani adımız bu şekilde ilerler.
Eşleri dostlarıyla paylaşacaklar.
Tabii tabii.
Buradan duyduğu memnuniyeti onlarla beraber gelecekler.
Aynen.
Burada geniş bir ağ, müşteri ağı oluşmuş olacak.
Evet.
Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Şimdi Aydın'da sektör olarak yalnız değilsiniz.
Evet.
Bu hizmeti sunan birçok işletme varken neden özellikle Rio Karnas tercih edilmeli?
Evet. Şimdi şu, bu şekilde daha önceki firmalar bizim gibi olmadığı için belki tutunamadılar olabilir.
Hı hı.
Biz şöyle öğrenci potansiyeli bir şehirdeyiz ve öğrencilerin olduğu yerde konser etkinlikleri yapan çok az sayıda yer var.
Evet. Evet.
Hatta hiç yok diyebiliriz. Neden yok? Çünkü bazı bütçeler söz konusu olur. Bazen işletmeler buna izin vermez. Ama biz buna hem bütçe olarak hem hani E, menajerlik şirketleri olarak çevre, çevresel şeylerle biz buna daha çok önem gösteriyoruz. Yani daha çok insanlarla konuşup daha çok insanların istediği sanatçıları getirmeye çalışıyoruz.
Evet.
E bu da bizimle olan sanatçı, çalışan sanatçılara önem verdiğimiz için daha çok bizi seçmek taraftarı oluyorlar söyleyeyim.
Evet. Taraftarı o. Evet.
Ama şimdi konser yapmamış olsaydık, örnek veriyorum on sekiz yaş ile yirmi beş yaş arasını unutmamız lazımdı kesinlikle.
Evet.
Unutmamız için bu bize olmazdı yani. Biz yani alkolü bir mekan olduğumuz için on sekiz yaş altı kimseyi almadığımız zaman bizim için en uygun doğru zaman olur ve on sekiz yaş üstüne hitap ettiğimiz zaman da konserler.
Hı hı. Evet. Evet.
Konserler yaparsak on sekiz yaş, on sekiz yaş üstü insanları çağırdığımız zaman mekanımıza onlar memnun kaldıkça biz de memnun kalırız.
Hı hı. Evet.
Konserler deyip geçmeyelim çünkü çoğu insan çoğu sanatçıyı göremiyor.
Evet.
Yani şehrine gelmiyor, şehri uzakta oluyor, okuduğu şehre geliyor, gidemiyor, gelemiyor derken biz bunu sağlıyoruz ve bu sefer bizi daha çok seçiyorlar.
Hı hı. Evet.
İşte o mekanda konser var, göremediğim sanatçıyı gördüm, göremediğim kişileri gördüm gibi şeyler.
Hı hı. Evet. En büyük tercih edilme sebepleriniz bunlar diyebiliriz.
Evet, evet.
Bu yolda sizlere başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı da çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Hizmetlerinizin ve başarınıza devamını diliyoruz. Çok sağ olun.
Teşekkürler, sağ olun.